Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Size göre dünyanın gelmiş geçmiş en iyi 3 forveti kim? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. ESPN'in haberine göre Real, yazın serbest kalacak olan Chelsea'nin defans oyuncusu Rüdiger için yarışa dahil oldu. Futbol Plus'ın haberine göre Beşiktaş, Koray Günter için Verona ile temasa geçti. Takımların anlaşması durumunda oyuncu da siyah beyazlı ekibe katılmaya oldukça sıcak bakıyor. Alman devinin başkanı Hainer, Bilde Lewandovski ile sözleşme yenileme görüşmelerine devam ettiklerini söyledi. Fanatik'in haberine göre Marcelo yeniden siyah beyazlı formayı giymek niyetinde. Menajeri aracılığıyla siyah beyazlara haber gönderen oyuncu ile ilgili son kararı yönetim ve teknik direktör Valerian İsmail verecek. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'da 30 Nisan'da yapılacak seçim öncesi başkan adayları Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu'nun çalışmaları devam ediyor. Metin Öztürk geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada göreve gelmesi durumunda futbolu Levent Nazifoğlu'na emanet edeceğini duyurmuştu. Nazifoğlu hemen transfer için kolları sıvadı ve birçok isimle görüşmelere başladı. Bu isimlerden birisi de Oğuzhan Özyakup. Nazifoğlu Oğuzhan'ın menajeriyle bir ön görüşmede bulundu. Juventus'ta takımdan ayrılacağı açıklanan Dybala'nın yeni adresinin neresi olacağı oldukça merak konusu. İtalyan deviyle kontratı bitecek olan ve ayrılacağı açıklanan Dybala için birçok takımın ismi geçerken son olarak Manchester United'ın da devreye girdiği aktarıldı. Inter, Tottenham ve Paris Saint-Germain gibi takımlarla adı anılan Dybala için son iddia Corriere dello Sport'tan geldi. United'ın Arjantin yıldızın transferi adına harekete geçtiği belirlendi. United'ın Dybala transferinin şartları adına görüşmelere başladığı ve yaklaşık haftada 200 bin euro civarında bir bedelden 4 yıllık sözleşme teklifi yapılacağı iddia ediliyor. Bayern'in CEO'su Oliver Kahn, Almanya milli takımında formasını giyen yıldız oyuncuları Gnabry ile yeni kontrat imzalamak için görüşmelere devam ettiklerini açıkladı. The Guardian edindiği bilgiye göre kontrat 2023 yazında bitecek olan Gnabry, United'ın ve Real'in de kendisine ilgi göstermesi üzerine seçenekleri değerlendirme aşamasında yer alıyor. Oliver Kahn Sport 1'e yaptığı açıklamada daha önce Arsenal forması da giyen yıldız oyuncuyla sözleşme görüşmelerini başlattığını belirtti. Haziran 2018'de Hoffenheim'dan transfer olduğu Bayern'de son 4 sezonda kilit bir oyuncuya dönüşen Gnabry oynadığı 150 maçta 62 gol attı. Bu süre zarfında 3 Bundesliga şampiyonluğu elde eden Gnabry, Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere 10 kupa sevinci yaşadı. Bu sezon 41 maçta oynayan başarılı kanat oyuncusu 15 gol atmayı başardı. Camp Nou'ya yeniden duygusal bir dönüş yapan Dani Alves, eski takım arkadaşı Messi'nin son bir dans için Barça'ya gelmesini teklif etti. 7 kez Ballon d'Or kazanan Arjantinli yıldız 2021 yazında Barça'yla kontratını noktalayıp takımdan ayrıldı. Barça'nın o dönemde yaşadığı ekonomik kriz sebebiyle takımdan ayrılan Messi, bonservissiz olarak Paris Saint-Germain'e transfer oldu. İşler Messi için Fransa'dayken çoğu zaman iyi gitmedi ve bazı Paris Saint-Germain taraftarları kendisini ıslıkladı. Bu nedenle Arjantinli süperstarın Paris Saint-Germain'den ayrılıp yeniden Barça formasını giyeceği konuşulmaya başlandı. Dani Alves bir kez daha Güney Amerikalı arkadaşını birlikte büyük kupalar kazanmaları için İspanya'ya çağırdı. Sport'a verdiği demeçte Alves, Messi'yi tekrar Barça'da görmek isteyip istemediği sorulduğunda şu cevabı verdi.
Ne düşündüğünü veya ne yapmak istediğini bilmiyorum. Son bir dans ve yeniden benimle oynamak için bir yıllığına da olsa geri gelebilir. Neden olmasın ki? Buradan daha iyi bir yer yok. Barça'dan daha iyi durumda olamaz. O gitti ve deneyim yaşadı. İsterse eve dönme zamanı onun için de gelir ifadesini kullandı. Messi 2022 yazında Barça'ya davet eden Alves'in bir sonraki sezon Camp Nou'da kalacağının garantisi yok. Katalan devinden 5 yıl ayrı kaldıktan sonra yeniden eski takımına dönen Brezilyalı oyuncuyla kısa vadeli bir sözleşme yapıldı ve bu yaz anlaşma sona erecek. Katalan devinin yetkilileri henüz onunla sözleşme uzatma konusunda görüşmedi. Dani Alves kulüp efsanesi Xavi'nin rehberliğinde çalışan gençleşmiş bir kadronun parçası olarak bu sezon Barça'nın tekrar yükselişe geçmesine neden oldu. Ajax kulübünün teknik heyet sorumlusu Gary, Ajax teknik direktörü Ten Hag'ı kulüpte tutmak için ellerinden geleni yaptığını ancak Hollandalı menajerin her geçen gün United'a biraz daha yaklaştığını açıkladı. Ten Hag sezonun büyük bir bölümünü Old Trafford'a gideceği konusundaki söylentilerle geçirdi. Ancak şu anki takım Avrupa'nın en yüksek profilli teknik direktörlerinden birisini takımlarında tutma arzusunu gizlemiyor. Gary onu kalmaya ikna etmek için çok uğraştıklarının altını çizdi. Ten Hag, Rangnick'in yerini alacak ana aday olarak Mauricio Pochettino'nun önüne geçerek United'ın başına geçme şansını arttırdı. Hollandalı hoca United'ın menajeri olursa Kırmızı Şeytanların 5 yıllık kupa kazanmama serisine son vermek için çok fazla çalışmak zorunda kalacak. Öte yandan United'ın ciddi bir yeniden yapılanmaya ihtiyacı varken bir takım revizyonu olasılığı da gündemden düşmüyor. Bu konuda hangi hoca gelirse gelsin ciddi bir yapılanma olması beklenmekte. Karim Benzema şimdi 2022 Ballon d'Or'u kazanmanın en büyük favorisi olsa da geçtiğimiz 2 hafta içinde Kylian Mbappe neden birçok kişi tarafından gezegendeki en iyi futbolcu olarak görüldüğünü bir kez daha gösterdi. Kulüp ve ülke için son iki maçında 8 gole doğrudan katkı sağladı. Fransa formasıyla 2 gol attı. Güney Afrika'ya karşı 1 gol katkısında bulunurken ardından Paris Saint-Germain'de de 2 gol atmayı başardı. Mbappe Lorient'e karşı hat-trick yaparak bir de asist yaptı. Eleştirmenler her maçta olduğu gibi rakibin mütevazı standardına işaret ediyor. Ancak Mbappe'nin performansı muhteşemdi ve Paris Saint-Germain'in bu sezon 8 Şampiyonlar Ligi maçın her birinde bir gol veya bir asist üreterek kendisinin ne kadar önemli bir oyuncu olduğunun altını çizdi. Aylardır Mbappe'nin sezon sonunda ne yapacağına dair dedikodular oldu. 31 Haziran'da sözleşmesi sona erecek olan 23 yaşındaki oyuncu muhtemelen şimdiye kadar bonservis elinde olan en uygun futbolcu olacak. Real sezon başından beri Fransız yıldız için başlayan yarışta önde gözüküyor. Ancak son günlerde ince bir momentum değişikliği oldu. Paris Saint-Germain'in Mbappe'siz yapamayacağı aşikar hale geldi. Messi ve Neymar'la birlikte hücumlarının ön saflarında oynayabilirler. Ancak üçlüdeki hiyerarşi bu sezon onları izlemek için zaman harcayan herkes için Fransız golcüyü etrafındakilerden çok daha öne koyuyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç hafta sonu yaptığı açıklamalarda takımdaki 5-6 farklı oyuncuya Avrupa'dan yakın takip olduğunu dile getirmişti. Koç'un bahsettiği isimlerin Szalai, Pelkas, Crespo Arda ve Kim Min-jae olduğu öğrenildi.
Başkan bu konuşmada her ne kadar oyuncuları ellerinde tutmak istediklerini vurgulasa da bazı teklifleri isteseniz de hayır diyemezsiniz cümlesini kullanmıştı. Fenerbahçe'nin sezon sonunda en az bir büyük satış yapacağı belirlendi. Başkan isim vermese de bu ismin Kim Min-jae olduğu gelen haberler arasında. Sözleşmesinde 23 milyon euroya serbest kalma maddesi bulunan 25 yaşındaki Güney Koreli stopere Premier Lig'den ciddi talipler var. 24 yaşındaki Salah'ın 2025, 28 yaşındaki Pelkas ve 27 yaşındaki Zayt'ın 2023, 25 yaşındaki Crespo'nun ise 2024'e kadar sözleşmesi var. 17 yaşındaki Arda ise geçtiğimiz günlerde sözleşmesini 2025'e kadar uzatmıştı. Kim Min-jae'ye teklifler geldiğini belirten Ali Koç, Roma 14 milyon euro verip transfer edememişti. Bize piyango gibi oldu. Ben hala şaşkınım. Bize nasıl geldi diye ifadesini kullandı. Sezon başında Çin ekibi Bingguan'dan 3 milyon euroya alınan Kim'le 4 yıllık anlaşma imzalanmıştı. Kontratı 30 Haziran 2025'te bitecek 25 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe formasıyla bu sezon 37 resmi maçta oynadı. Süper Lig'de 28 maçta 2500 dakika sahada kalırken bir de gol atmayı başardı. İtalyan medyasına göre sezon sonunda Lazio'ya dönecek olan Muriç'in tekrar Süper Lig'e dönme ihtimali var. Ancak bu kez Fenerbahçe'nin dışında Galatasaray da onunla ilgileniyor. La Gazzetta dello Sport'un haberinde Vedat Muriç Türkiye'ye geri dönecek. Aslında hem eski kulübü Fenerbahçe hem de Galatasaray onun peşinde ifadesi kullanıldı. Devre arasında Lazio'dan İspanyol ekibi Mallorca'ya kiralanan Muriç bu sezon ortaya koyduğu futbol eleştiriliyor. Bu sezon 26 karşılaşmada forma giyen 27 yaşındaki oyuncu 3 gol atarken 2 de asist yaptı. Fenerbahçe Kosovalı yıldız golcüyü Rize'den 5.6 milyon euroya transfer etmişti. O dönem ezeli rakipleri Galatasaray'la Vedat Muriç için transfer yarışına giren Fenerbahçe mutlu sona ulaşan taraf olmuştu. Güncel piyasa değeri 6 milyon euro olan Muriç'in İtalyan ekibi Lazio ile olan kontratı 2025 yılında bitecek. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Kayseri'nin başkanı Berna Gözbaşı basında çıkan Mame Thiam'ın Beşiktaş'a transfer olacağı iddialarını yalanladı. Berna Gözbaşı yaptığı açıklamada bundan Mame Thiam'ın, Ahmet Nur Çebi'nin ve Berna Gözbaşı'nın haberi yok. Bırakın şu menajer algı piyasa yapma ve futbolcu kafa karıştırma haberlerini. Lig devam ederken ayıp oluyor ifadesini kullandı. Sezon başında Fenerbahçe'den Kayseri'ye 1,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan Senegalli forvet 20 maçta 10 gol attı ve 4 asist yapmayı başardı. Deneyimli golcü 16 karşılaşmada forma giyemedi. Süper Lig'in lideri Trabzon forvet transferi için flash bir ismi gündemine aldı. Şampiyonlar Ligi'nde yer almayı hedefleyen Bordo Maviler takım derinliği için alternatif oyuncular düşünüyor. Gana basınından yer alan habere göre Trabzon Teknik Direktörü Abdullah Avcı yeni Malatya'nın golcü oyuncusu Benjamin Tete'yi istiyor. Fode Koita'nın performansından memnun olmayan Karadeniz Fırtınası Ganalı forvet Benjamin Tete ile ilgilenmekte. Golcü oyuncu bu sezon Süper Lig'de çıktığı 20 maçta 6 gol atıp 2 de asist yaptı. Sivas'ın başarılı orta saha oyuncusu Faysal Fajr'ın sözleşmesi sezon sonunda bitecek.
Sivas bu sezon 4 gol atıp 4 asist yaparak takımın önemli bir katkı veren başarılı oyuncuyla yeni sözleşme yapmak niyetinde. 34 yaşındaki oyuncunun kontrat görüşmeleri sezon bitmeden yapılacak. Deneyimli orta saha oyuncusunun da Sivas'ta mutlu olduğu ve yoluna devam etmek istediği gelen haberler arasında. Tam 6 yıldır Konya forması giyen ve geçen sezondan bu yana gösterdiği başarılı performansla adeta yıldızlaşan Amir Hadzi Ahmetoviç'e lig başlamadan önce yeni sözleşme yapılmıştı. Bosna milli takımının da gözdesi olan Amir'le bitecek olan kontratını 2 yıl daha uzatan İç Anadolu ekibine teklifler ardı ardına geliyor. Amir'i Belçika ekibi Anderlecht ciddi bir şekilde istemişti. Asıl resmi adımsa Udinese'den geldi. Konya'nın oyuncunun bedelini 5 milyon euro olarak belirlediği ifade edilirken İtalyanların 3 milyon euro ödemeye hazır olduğu bilgisi var. Konya Amir'in durumunu yaz transfer dönemine kadar bekletecek.